Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Ablalar. Hadi öpücük at. <laughs> Oh. Hızlıca hemen mutfağı toplayacağım. Dün akşamdan kalan bulaşıklar var. Normalde ben hiç dün akşamdan bulaşık bırakmıyorum. Ama dün akşam bayağı bir başım tuttu. <laughs> O yüzden mutfak tezgahındaki çöpleri alıp sadece hani böyle bıraktım yani. Ee, bir de mutfakta sabah kahvaltı yaptık Demir'le. Şimdi buralar falan her yer e, dağıldı. Şimdi hızlıca hemen toparlayalım. Daha sonrasında pazara gideceğiz arkadaşlar. Semt pazarına gideceğiz yine. Pazara gideceğim. Ondan sonrasında da e, işte eksikleri falan alacağım. O şekilde bir gün geçireceğiz inşallah. Güne ne kadar erken başlar, başlarsak gün o kadar çok verimli geçiyor ve kendimize vakit ayırabiliyoruz. Ama güne geç başladığım zamanlarda kendime vakit ayıracak bir aralık bulamıyorum. Bu yüzden hemen başlayalım ve pazara yetişelim. Hayır anne. Çıkmıyor. Elleme. Haydi.
Şimdi Demir'i yatırdım. Ama hala uyumadı. Ben de şimdi evi süpürmeden önce şunu bir açayım dedim. Ondan sonra sileyim, süpüreyim temiz güzelce. Geldi benim kargom. Ee, çok hızlı bir şekilde ulaştı elime yani. Daha ne zaman verdim siparişi? Bunu daha yeni verdim siparişini ya. Bir iki gün olmuştur. Pazar günüydü galiba. Bunun paketlenmesini hiç beğenmedim. Yani bana bu şekilde getirdiler. Bir de asansöre bırakmışlar. Allah'ım ya. Arkadaşlar ben yirmi altı santim almışım. İyi ki de böyle almışım. Yani iyi ki de böyle almışım. Küçük almıyorum. Çünkü e, tek seferde bitsin istiyorum. Yani iki üç sefer atıyorum. Uğraş uğraş dur. Ay kırmayaydım iyiydi. Şöyle içi var. Güzel. Yani bunun bu muadil arkadaşlar. Bu Emsa'nın bir tane böyle emaye tenceresi var. Aynısı. Ee, bunun iki kat fiyatı. Bunu ben üç yüz seksene mi üç yüz doksana ne aldım? Bu da kuponlu şekilde indirimli aldım. Bu da içerisindeki e, teli. Bunları yıkayacağım şimdi güzelce. Şöyle bu da içerisindeki teli. Ben telsiz kullanıyordum hep. Ama şimdi telli kullanacağım. Şöyle. Şöyle yaparım. Böyle kullanırım. Daha sonrasında bu da kapağı arkadaşlar. İsterseniz kapatarak da kullanabilirsiniz. Ama ben tavsiye etmiyorum. Çünkü üniversitedeyken arkadaşlar, yani buradan ona da selam olsun Ezgi'cim. Okuldan izin alarak eve gitmiştim. Ee, ama iki tane ev arkadaşım vardı. O ev arkadaşlarımın e, bir tanesi hiç yemek yapmayı bilmiyordu. Diğeri biraz daha biliyordu. Ee, o Ezgici <laughs> patates kızartmaya kalkmış. Patates kızartırken kapağını böyle kapatmış. Yani ama bu, bu tarz bir tencere değildi. Nasıl bir tencereydi hatırlıyorum. Alüminyumdu galiba. Neyse, öğrenci evi kullanmış. Ee, ben tabii o zaman evdeyim yani. Annemlerin evindeyim. Ben yokum yani orada. Bana anlattığı kadarını biliyorum.
Bunu böyle açayım derken bu tencere böyle pat diye ve bunu böyle açayım derken tencere kapak fırlamış arkadaşlar. Ya artık neye yaptı, bir şey de yanlış yaptı ama neyi de yanlış yaptı anlamadım. Bir şey ıslak mı koydu patatesleri bilmiyorum yani. O kapak patlamasıyla kızın böyle elinin üstü tamamen e, birinci derece miydi? Bilmiyorum kaçıncı derece ama bayağı bir yanık ya. Çünkü aylar sürdü geçmesi. Kalem bile tutamadı kız. E, o şekilde yani çok fazla büyük bir yanık oldu elinde. Hala da izi vardır. Yani o yüzden ben çok korkarım kızartma şeylerinden. Üstünü kapatmanızı tavsiye etmiyorum bu şekilde. Yani bu da bu şekilde aldım işte. Dediğim gibi muadil bir tencere ama e, bence iş görür. Hatta layığıyla iş görür diye düşünüyorum. Bu da başarılı bir ürün. Bunu yıkayayım, ben kaldırayım. Şimdi ortalığı bir sileyim, süpüreyim. Ondan sonra da kendime bir kahve yapayım. Demir'in uyanmasını bekleyeceğim. Çünkü öğle uykusunu uyutmadan götürürsem çocuk perişan oluyor. Yani perişanlıktan kastım uykusuz, gözleri küçülüyor. Hmm, yani huysuzluk yapıyor. Yani çocuğun öğle uykusundan çalmak istemiyorum ya. Zaten e, bir iki sene sonra öğle uykusunu bırakacak. Belki iki seneye bile bulmaz. Öğle uykusunu bırakır yani. Bu yüzden ben öğle uykusunu yeterince verimli bir şekilde almasını istiyorum. O yüzden onu bekleyeceğim. Arkadaşlar şimdi hazırlandım. Demir uyandı, yemeğini yedi. Köfte yaptım onda. Böyle çıkıyoruz işte. Eksik malzemeleri alacağım, geleceğim. Akşam yemeğini hazır edeceğim. Artık o zaman da Mazlum gelir. Çık bakalım anneciğim. Çok geç oldu. Ben şimdi dönüyorum eve. Bayağı bir geç oldu. Aldım eksiklerimi. E, alamadığımlarını da artık marketten tamamladım. Çok geç olduğu için artık dedim zaten ancak eve gideyim. Ee, ön hazırlığımı yaptım, yemeğimi yapayım. Zaten Mazlum birazdan gelecek. Ya şu eve dönerken şuradaki şu manzarayı göstermek istedim size. Şuraya bakın. Çok güzel. Bizim evin manzarası da böyle. Çok güzel. Günaydın. Yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Biz uyandık şimdi. Şu güneşlikleri falan açayım, perdeleri. Hava bu şekilde.
Benim oğluşum uyanmış. Bakın şimdi şuna. Annem günaydın. Battaniyesini de bırakmıyor. Kitabını mı veriyorsun bana? Arkadaşlar bu şeyi de göstereyim. Bunu yıkadım ve ütüledim. Böyle oldu. Çok güzel oldu bence. Böyle. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Ne yemek istersin oğlum kahvaltıda? Söyle bakalım bana.
Mu.
Ne?
Mu.
Muz mu? Mu diyor. Muz mu yiyeceksin? Peki pankek yemek ister misin? Pankek yapayım sana. <laughs> Oğlum onlar yenmiyor öyle.
Gitti, gitti. Mama, mama. Gitti, gitti. Ma, gitti, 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 gitti. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Ah, ah.
Anne.
Benim oğlum kahvaltısını burada yaptı resmen. Şuraya bakın. <laughs> Çok mu beğendin sen pankeki? Arkadaşlar pankeki sade yapmadım. Şöyle e, yaban mersinleri ve e, damla çikolata kattım. Böyle meyveli waffle gibi bir şeye benzedi tadı. Ama çok şekerli bir şey değil yani. Baktım tadına. Çok aşırı şekerli değil. Waffle gibi te- şekerli değil yani. Ama çok güzel oldu gerçekten. Demir sen de ağzının tadını biliyorsun anneciğim. Normalde e, böyle şey tarzları şeyleri çok sevmez. Krep, işte pankek sevmiyor yani. Hamur tarzları şeyleri çok sevmiyor. Yani böyle olunca yiyor. Hı? Ağzını kapat anneciğim. Kapatarak ye. Gözlerini değil, ağzını <laughs> kapatacaksın. Kapat ağzını. <laughs> Kapatmazsan öyle düşer işte. Ya. Her yerinde şey yaptı. Kırmızı meyve yaptı, çikolata yaptı her yerine. Şimdi son postayı attım, çıkaracağım. Oğlumun kombinine bakın şimdi. Dön anneciğim. <laughs> Tipini yedi. Anniş. Bugün bisikletsiz çık. Gel bakalım. <laughs> Geldik biz şimdi. Marketteyiz. Demir gel. Gel. Hadi gidelim içeri. Kasaba falan gittim. Bir tek burası kaldı. Burayı da halledeyim. Gel Demir. Şimdi eve geldim. Şöyle e, aldıklarımın bazılarını burada göstereceğim. Şimdi şöyle Demir'e iki tokluk bir uyku tulumu aldım. Bir tane vardı onun gri astronot resimli bir uyku tulumu vardı. Ee, bir saniye anneciğim göstereyim. Bir dakika. Ama küçük geliyordu. Ee, artık ben de böyle büyük aldım. Arkadaşlar dokusu da böyle çok güzel yani yumuşacık. Bizim buraya bir yer açılmış böyle Masal Kids diye bir yer. Ee, oradan aldım. İki tok benim için yeterli. Yani yine kısa kolluyla birlikte giydireceğim ve e, bizim odanın ısısı zaten yirmi beş yirmi altı derece oluyor. O yüzden bizimle birlikte uyuduğu için bu şekilde üstünü sürekli açtığı için artık arkadaşlar beşikte sürekli üstü açılıyor ve bu sefer bir yerlerini üşütüyor. Yani küçük bir tane daha vardı onun ama küçük geliyor artık. Ayakları kısa geliyor. Ee, o yüzden bunu almak mecburiyetine kaldım.
Ama gayet güzel yani, fermuarlı falan kullanışlı. Böyle. Kolları da gayet iyi. Kaç yaşmış bu? dört beş yaş. beş yaşmış arkadaşlar. Bilerek beş yaş büyük aldım. Zaten e, bacak kısımlarının bol olacağını düşünmüyorum. Sadece şu kısım bol olabilir. O kadar. Yani o şekilde. Böyle bir kıyafet aldım arkadaşlar. Dinozor resimli bir zıbın aldım. Ee, bir de böyle uyku tulumu aldım. Bir de Demirhan'a Teddy'den şey aldım arkadaşlar. Şöyle on ikili boya kalemi aldım. Kalem tıraşı da burada. Kalem tıraşı biraz kendime almış gibi oldum ama. Bir dakika anneciğim, vereceğim. Böyle boya kalemi almış oldum. Al anneciğim. <laughs> Bir saniye. Şimdi bir de böyle e, mum aldım arkadaşlar. Bundan hatta şunun içine koyacağım. Bir tanesini. Çok güzel bir kokusu var. Şöyle yazıyor zaten. E, sandal sanırım. Tea light. Sandal ağacı. Bakın benim oğlum boya yapıyor. Şimdi gittiğim e, peynirci babaya falan gittim. Bir de e, kasaba gittim dediğim gibi. Oradan da e, bir şeyler aldım. Yani daha doğrusu ilikli kemik almayı düşünüyordum. E, ama tavuk da aldım. Şöyle. E, normal bonfile tavuk aldım. Bir de ilikli kemik. Asıl gitme sebebim buydu. Hmm. Böyle ilikli kemik aldım arkadaşlar. Demirinki bitmişti çünkü. E, bu şekilde çorbaya katıp bunları kaynatıp kavanozları dolduruyorum ve çorbalara katıyorum. Çok güzel oluyor. Bunun fiyatı ne kadar tuttu? iki yüz on beş lira tutmuş arkadaşlar burası. Kasap. Şimdi tek tek söyleyeyim. Şimdi Peynirci Baba'ya gittim ve Peynirci Baba'nın şöyle fıstık ezmesini deneyeyim dedim. Bu e, bir de fındık kreması var. Şöyle. Bunları alıyorum artık. O ben bir tane e, yorum gelmiş Nutella ve Jacobs hmm, şeyinizde, dolabınızda neden bulunduruyorsunuz, Müslümanların dolabında olmamalı gibisinden. Arkadaşlar Nutella'yı e, ben bilmiyordum. Çok sonradan öğrendim. Öğrendik yani onu aldıktan sonra öğrendim. Hatta bana birisi söyledi, yakın birisi. Ondan sonra aa öyle miymiş falan dedim. Ya diğerlerini biliyorum tabii ki de. Mesela Jacobs'un e, İsrail malı olmadığını biliyorum yani. Almanya'da üretiliyor. Menşe Almanya falan. Ondan sonra yani o şekilde ben de hani bile bile neden boykot ürünü alayım ki? Yani bile bile kimse bunu yapmaz ki. Yani bu yüzden ben de dikkat ediyorum yani. Yine de yorumlarınız için teşekkür ederim. Çok hassassınız bu konuda. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız yani. Ee, ondan sonra şöyle bir şey aldım.
Hmm, şöyle bir makarna aldım arkadaşlar. Ben şokta alıyordum bunları ama şey yaptım. Hmm, o burada görünce böyle kabuklu midye modeli. Demir bunu daha çok sever diye bunu aldım. Ondan sonra bunları ben şey ya kıymalı yapıyorum arkadaşlar, ya e, peynirli yapıyorum ya da işte et suyunu dinlendiriyorum. Sade şekilde böyle sebzeli veriyorum. Yani öyle güzel oluyor. Yani hiçbir şey yemediği zaman çocuklar çok kurtarıcı oluyor. Peynirci Baba'nın yine o da. Bir de bu, bu vardı Peynirci Baba'da. Bunu aldım. Hiç bu markayı kullanmadım. Çok önerdiler. Alayım dedim. Bir de e, tabii ki de şu arkadaşlar. <laughs> Gerçekten yani daha önce kendim yaptım yedim ama hiç almam falan diyordum ama canım çok çekti gerçekten. O yüzden böyle Burçin'kini aldım. Bir tek bu benziyormuş zaten. Gerçek orijinale. Bir de şöyle Demir'e de biskolata stick aldım. Canım çikolata istiyor ya bazen, böyle küçük küçük kırıp veriyorum. Öyle kandırıyorum yani. <laughs> Bir de şöyle kurabiye aldım arkadaşlar. Peynirci Baba arkadaşlar altı yüz bir lira elli üç kuruş tutmuş. Ee, diğer bir tane daha markete girdim. Orası da söyleyeyim. Ee, üç yüz lirada orası tutmuş. üç yüz küsür lirada. Şunları aldığım yer tutmuş. Mopaş, Mopaş'a bir girmiştim. Şöyle beşli veleda e, şey aldım. Normalde bu leda almıyordum. Bu ikililerden alıyordum ama bu indirime girmiş. Böyle aldım. Böyle bunlar çok pratik oluyor arkadaşlar. Bunları bilen biliyor yani, çok pratik oluyor. Böyle akşam yemeğine çok az bir zaman var. Çok acıktınız falan. O yüzden hemen bunu yaptın, yedin hemen. Çok pratik. Ben normalde dolaba koyup da yapıyorum ama dolapta kalmadı. O yüzden haşlamadım da. Mecbur böyle aldım şimdilik. Bir iki gün idare eder beni. Sonra kendim haşlayacağım tabii. Ee, şöyle Sleepy'nin mendilleri in, indirime girmiş ya. Toz almada, silme süpürmede. Bir de bunların şeyleri çıkmış ya. Mop mendili çıkmış. Moplu şekilde mandallı moplara takılanlardan. Kalın olan, oluyor onlar. Gerçekten de e, şey kullanışlı bu beyaz sabun kokulu çok güzel oluyor. Bir de e, böyle benim vazgeçilmezim Bingo bitti artık. Bunu alayım dedim yine. Aldım işte arkadaşlar. Alışverişim bu kadardı. Burası ne kadar tuttu dedim. üç yüz lira tuttu dedim. Arkadaşlar. Yani o şekilde. Alışverişimiz bu kadardı. Şimdi ben yemeklere falan koyayım. E, hemen yemeklerimi yapayım. Demir'e şundan yap, e, şundan yapacağım. Ama bunu yarın yaparım ya. Bundan yapacağım. Kıymalı şekilde yapacağım. O şekilde yani. Başlayalım bakalım. Arkadaşlar ocağa şimdi tatlı koydum. E, Kemalpaşa tatlısı yapıyorum. Ve ilikli kemiğimi koydum. Onlar kaynarken ben de şimdi pratik olan bu almış olduğum e, haşlanmış baklagillerden nohut yapayım.
Ee, bir de pilav yapacağım yanına. Tatlım zaten oluyor şimdi. Böyle bir akşam yemeği geçecek artık arkadaşlar. Bir de salata yaparım yanıma yetişirsem. Hmm, hadi bakalım başlayalım. Ben nohutu pastırmalı ya da sucuklu seviyorum. Güzel oluyor ama Mazlum o şekilde yemiyor arkadaşlar. O yüzden sade yapıyorum. Böyle nohutum pişiyor. Zaten haşlanmış nohut olduğu için çok kolay pişecek. Şimdi kalan pilavımı yapıyorum. Salatamı da yetiştirirsem dediğim gibi yapacağım. Arkadaşlar ben bugün Demir'e öğle uykusu uyutmadım ya. Bakar mısınız nasıl uyumuş? <laughs> Kurban olurum sana. <laughs> Gülüyor. Ben bunu yatağına yatırayım hemen. Yani gülü gülü. Yakışıklı prens. Şimdi sıra pirinçte.
Şöyle e, bir iki damla limon sıkıyorum pilava. Daha böyle parlamasını ve e, ayrış ayrış olmasını sağlıyor. Yemeklerim hazır. Şimdi şöyle göstereyim. Nohut. Burada pilavım var. Burada bu şekilde Kemal Paşa tatlısı yaptım. Çok güzel oldu. Tadına da baktım. Çok... O zaman bize afiyet olsun diyor. Arkadaşlar şimdi ben geldim. Şöyle köşeme oturdum yine. Burada oturuyorum ben akşamları tek başıma ya da Mazlum'la falan oturuyoruz. Çay içiyoruz, muhabbet ediyoruz o şekilde. Bugün bayağı yoruldum ya. Şimdi e, burada birkaç bir şeye bakacağım. Araştıracağım. Ondan sonra çamaşırlar var. Çamaşırları katlamam lazım. E, ondan sonra diziye bakarım herhalde. Ondan sonra da artık gün kapanışı arkadaşlar. Gerçekten bugün çok yorucu bir gündü. Çocukla bu şekilde. Arkadaşlar eğer videolarımı izleyip beğeniyorsanız lütfen abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bu videoda da burada kapatıyorum. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum.